Yüzünde tatlı bir tebessüm, sırtında güneşin sıcaklığı. Dönünce arkasına onu asla göremeyecekler var. Ay bugün bir başka güzel, yıldızlar sakin deyip dinlerken o en sevdiğin şarkıyı, hiçbir şarkıyı duyamayacaklar var. İçinde bir coşku, topladığın kır çiçeklerini bıraktığında sevgiyle avuçlarına, onları hiç hissedemeyecekler var. Sen doldururken ciğerlerini, oh diye diye en derin nefeslerinle, yattığı yerden başka yerde bir nefes alamayacaklar var. Koşarken kırlarda sen çığlık çığlığa, ayaklarının altında bir yeşil deniz. Oraya adım adım gidemeyecekler var. Yine de her beşer kendince anlar göstereceğin sevgiyi, vereceğin değeri. Onlara anlatacakların, onlar için yapacakların var şimdi. Hiçbir engelin yok şimdi.